وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Biz sadece sana kulluk eder, senden yardım dileriz. Başkasına bizleri muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, kesecek olduğumuz kurbanları, yaptığımız ibadetleri, zikirleri, tesbihatı, dünya dua ve niyazı, vaaz-ı nasihatleri, hayır ve hasan, hasenatı şu mübarek Kurban Bayramı sabahında kabul eyle Allah'ım.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar. Hoş geldin. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Halil mi gösteriyor, bizi mi gösteriyor?
Hepsini çekiyor sırayla. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Eyvallah.
Evet, Hasiye'nin bayramın mübarek olsun, nice bayramlara.
Allah razı olsun. Bak bu benim dayı.
Anamın ilk torunu bu.
Değil mi?
Doğru yalan. İlk göz ağrısı.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı
bayramlar. Rabbim tekrar nasip etsin.
Bayramlar.
Bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Mübarek olsun.
Çiçeğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Hayırlı bayramlar.
Sadakallahul azim. İlahi ya Rabbi, bu mübarek bayram sabahına bizleri ulaştırdın, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Nice böyle bayramlara ulaşabilmeyi hepimize sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ulaşabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bu amin amin bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Kabulü dua ve niyaz el Fatiha.
Allahümme salli aleyhi. Allah razı olsun hocam.
Hayırlı bayramlar cümleten efendim.